Merhaba arkadaşlar, Patik Sükran adlı kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Bu bölümde sizlerle bu modelimin sol tarafından bir tane birlikte yapacağız. Patiklerimi 3 aşamada anlatıyorum. Birinci bölümde sağ taraftan bir tane, ikinci bölümde burun kısmından bir tane, üçüncü bölümde ise sol taraftan bir tane birlikte yapıyoruz arkadaşlar. Tığım 2,5 numaradır ve başlamadan önce hatırlatmak istiyorum. Kanalıma beğeni ve yorumlarınıza destek olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Çayımızı aldıysak başlıyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Burun kısmında birlikte yaptıktan sonra 4 sıra düz siyah ördüm ve siyah ile başlıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane siyah, 2 tane turuncu, 1 tane siyah, 2 tane turuncu ve kalan 9 ilmeğimizi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Böylelikle ilk sıramı tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Ve başa dönüyorum. Bir süre geçtiğimde tekrar siyah ile başlıyorum. Aynı şekilde 9 tane siyah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane siyah, 2 tane turuncu, 1 tane siyah, 2 turuncu ve kalan ilmeklerimi siyah örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. İkinci sıram tamamlandı. Başa dönüyorum.
Bir üst sıraya geçiyorum arkadaşlar. Tekrar S ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane siyah, bir tane yeşil ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçiyorum arkadaşlar. Tekrar siyah ile başlıyorum. Hemen şurayı sayalım. 6 tane siyah örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane siyah, 2 tane turuncu, 1 tane siyah, 2 tane turuncu, 1 tane siyah, 2 turuncu, 1 siyah, 2 turuncu ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum.
Bir üst sıraya geçiyorum. Tekrar siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane siyah, 2 tane turuncu, 1 tane siyah, 2 turuncu, 1 tane siyah, 2 tane turuncu, 1 tane siyah, 2 turuncu ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Tekrar siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane siyah, bir tane yeşil. Tekrar siyah ipimi alıyorum elime. 1, 2, 3, 4, 5 tane siyah, bir tane yeşil ve kalan ilmeklerimi ise siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum.
Bir süre geçiyorum arkadaşlar. Tekrar siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane siyah, 2 tane turuncu, bir tane siyah, bir tane yeşil, 3 tane siyah, bir tane yeşil, bir tane siyah, 2 tane turuncu ve kalan ilmeklerimi ise siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir süre geçiyorum. Tekrar siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane siyah, 2 tane turuncu, 2 tane siyah, bir tane yeşil, bir tane siyah, bir tane yeşil, 2 tane siyah, 2 tane turuncu ve 6 tane siyah örüp sıramı tamamlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum.
Bir süre geçtiğimde tekrar siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane siyah, bir tane yeşil, bir tane siyah, bir tane yeşil ve kalan ilmeklerimi ise siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum arkadaşlar. 5 tane siyah, 3, 4, 5 tane siyah ördüm. 4 tane yeşil, 2 tane siyah, 1 tane yeşil, 2 tane siyah, 4 tane yeşil, 2, 3, 4 tane yeşil ördüm ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum.
Bir üst sıraya geçiyorum. Tekrar siyah ile başladım. 2, 3, 4, 5, 6 tane siyah, 4 tane yeşil, bir tane siyah, bir tane yeşil, bir tane siyah, 4 tane yeşil ve kalan ilmeklerimi ise siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir üst sırama, yani son sırama geçiyorum arkadaşlar. Siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane siyah, 4 tane yeşil, bir tane siyah, 4 tane yeşil ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Böylelikle motifim oluştu arkadaşlar. Sol tarafını da birlikte yapmış oluyoruz. Sonrasında başa gelip 2 sıra düz siyah örüyorsunuz. İkinci motifi de başa alıp yapabilirsiniz videoyu. Sonrasında ikinci motifi de yaptıktan sonra 4 sıra düz siyah örüyorsunuz ve patiğimiz bitmiş oluyor arkadaşlar. Taban ve topuk kısmını başka bir bölümde anlatmıştım. Oradan bakabilirsiniz. Aynı. Bir dahaki yeni modelde görüşmek üzere. Hoşçakalın.